Afiyet olsun.
Doruk?
Ah! Asiye!
Berk?
Aa, tatlım.
Sizin ne işiniz var burada ya?
Bu ne güzel bir tesadüf böyle ya.
Nasıl yani burada olduğumuzu bilmiyor muydunuz?
Yo. Nereden bilelim ki?
İyiyiz biz, iyiyiz.
Meyve suyu içer miydiniz?
Teşekkürler.
Ee, şey, Egemen'le Cem. Bugün onların da ilk iş günü.
Ne güzel. İlk günden arkadaş edinmeler falan, değil mi?
Yo, arkadaş olmadık ama yeni tanıştık yani. De siz niye buradan alışveriş yapıyorsunuz? Burada birinin evi mi var? Kimin evi var?
Kimin evi? Şeyin evi. Kimin, kimin evi burada lan?
Yıldız teyze.
Yıldız teyze.
Yıldız teyzemin evi burada da bizim. Ya o bizden birkaç bir şey rica etti. Biz de ne yapalım, kıramadık. Yaşlı kadıncağızı mı kıracağız ya? Geldik markete onun yerine biz aldık değil mi?
Yani Yıldız teyze sizden cips, erkek deodorantı ve enerji içeceği istedi, öyle mi?
Ha. Ya bakma sen, Yıldız teyze çok bomba bir kadındır ya.
Bombadır.
Ya böyle bir liste, garip bir liste yapmış ama ne yapalım yani, yaşlı kadını mı kıralım? Geldik biz aldık yani.
Meyve sularıyla çok takılmayın. Yani meyve suyunu çok tüketmeyin. Tuvaletiniz gelir sonra. Standı falan boş bırakmanız gerekir ki standı da sakın boş bırakmayın.
Sakın.
Tamam tamam biz hallederiz.
Ha. Şöyle Yıldız teyzenin de belki canı çeker.
Bayılır ya Yıldız teyzem bayılır zaten kangal sıcağı. Koy koy.
Oğlum bu çocuklar çok mu yakışıklı lan?
Yok be oğlum ya. Ne oldu? Yoksa sen sevgilini mi kıskandın?
Oğlum ben ne kıskanacağım? Asiye benden başkasına bakmaz ki.
Ya orası öyle, orası öyle tabii de. Sen yine de bir ayar oldun sanki bu çocuğa ha?
Oğlum baksana Berko. Bu yakışıklı gibi lan. Bu sağdakinin bir saçı maçı bir acayip bir oğlum. Ha? Öyle değil mi? Neyse. Ben moralimi bozmuyorum. Sonuçta burada da Doruk Atakul ve Berk Özkaya markası var. Değil mi? Biz de güzel çocuklarız. Boş değiliz.
Hadi yürü hadi.
Pas geçtin ha moral.
Hadi yürü sen hadi.
Boş değiliz.
Ya tamam yürü.
Değil mi?
Oğlum yürü. Tamam yürü sen hadi.